ويولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
altmışıncı soru. Hanefi mezhebine mensup biriyim. Kaza namazlarım var. Kaza namazları olan nafile namaz kılamaz diyorlar. Bu doğru mudur? Şimdi arkadaşlar kaza namazı nafile namaz. Tabii ki nafile namaz arkadaşlar. Nafile namaz kaza, yani sevap olarak, mükafat olarak nafile namaz kaza namazının yanından geçmez. Yani kaza namazı ile meşgul olmak, nafile namazı meşgul olmaktan tabii ki kıymetlidir. Burası tamam. Ancak Hanefi mezhebine göre hakkında rivayet olan nafile namazlar kılınır. Yani diyelim ki, misal olarak söylüyorum. Misal olarak söylüyorum. Öğlen namazını kıldık. Öğlen namazını kıldık. Öğlen namazından sonra namaz bitti, tesbih bitti, dua bitti, El Fatiha. Namaz bitti tamamen, kamil olarak namaz bitti. Öğlen namazından sonra sünnet olan bir namaz var mı? Sünnet olan, müstehap olan bir namaz yok. Mesela diyelim ki öğleden önce kuşluk vardı, efendim sabahtan sonra işrak vardı, gece teheccüd vardı. Ama öğleden sonra öyle müstahap olan, sünnet olan bir namaz var mı? Yok. Şimdi öğlen namazını kıldı bir adam. Dedi ki ben Allah rızası için biraz namaz kılayım dedi. Kalktı namaz kılmaya. Ha bu adam o namazı, kaza namazı varsa o namazları, o öğle namaz kılmasın, ne kılsın? Kaza namazı kılsın. Çünkü hakkında rivayet olmayan, hakkında peygamberimizden bir nakil olmayan bir namaz kılmak istiyor. O ne kılsın? O nafile, kaza namazı kılsın. Ama hakkında rivayet olanlar, sünnet-i müekkedeler, sünnet-i gayri müekkedeler, müstehap olan namazlar bunların dışındadır. Onları kılmak daha uygundur. Kaza namazları ayrı kılınacak. O sünnet olan namazlar, hakkında rivayet olan namazlar ayrı kılınacak. Peki hocam işte kazayı kılarken hem sünnete de niyet etsek, her iki namazın bir niyete kılınması caiz değildir. Kaza namazında kazaya, nafile namazı ise nafileye niyet edilerek kılınmalıdır. İki niyet caiz olmaz. Asrımızın büyük fakihlerinden merhum Ömer Nasuhi Bilmen, büyük İslam ilmi halinde namaz borcu olan kişilerin nafileleri feda etmelerinin münasip olmadığını güzel bir lisanla şöyle ifade etmiştir. Bununla birlikte, şimdi Ömer Nasuhi Efendi'nin ilmi halinden bak nakil var burada. Bak çok tatlı şekilde anlatıyor. Bununla birlikte, şimdi kaza namazlarından bahsetti, kaza namazı nasıl kılınır vesaire. Bununla birlikte namazları kazaya bırakmak bir günahtır. Tamam. Bu günahtan mümkün, e, günah işleyen adam ne yapar? Günahtan kurtulmaya çalışır değil mi? E, bu günahtan mümkün mertebe kurtulmak için sünnetleri feda etmek münasip olmaz. Arkadaşım günahtan kurtulmak için çok ibadet etmek lazım. Sen sünnetleri de terk edeceksin. Günahtan kurtulmak için daha çok çalışmak gerekirken sünnetleri de terk edeceksin.
Bu günahtan mümkün mertebe kurtulmak için sünnetleri feda etmek münasip olamaz. Böyle bir günahı işleyen kimsenin fazla ibadette bulunarak affı ilahiyeye iltica etmesi icap ederken bu adamın daha çok çalışması lazım. Hakkında şefaat-i nebeviyyenin tecellisine vesile olacak bir kısım mübarek sünnetleri, nafileleri terk etmesi nasıl muvafık olabilir? Arkadaşım daha çok çalışması lazım bu adam yani nasıl olur sünneti terk edersin? Hem bir kısım vakit namazlarını kazaya bırakmak hem de diğer bir kısım vakit namazlarını kendilerini tamamlayıcı olan sünnetlerden tecrid etmek iki kat, iki kat kusur olmaz mı? E, çifte yanlış oldu. Bunun hilafına olan bazı nakiller muteber değildir. Fetva verilen görüşe aykırıdır. Hem sünnetleri, e peki hocam ben ikisini birden yapmaya vaktim yok. Hem sünnetleri hem de kaza namazlarını kılmaya müsait vakit bulamadıklarını iddia edenler insaflı bir iddiada bulunmuş sayılmazlar. Boş yere en kıymetli vakitlerini zayi edenler bilmem böyle bir iddiaya ne yüzle cüret edebilirler. Bir sürü şeye vakit harcıyorsun. Peki şimdi burada deniyor ki Şafii arkadaşlar var. E, sünneti kıl, ben, ben Şafii'yim sünnet kılmıyorum diyor şimdi mesela. Tamam doğru. Şafii mezhebinde olan bir kimse kaza namazı varsa sünnet, sünnet olsun, vacip olsun, ondan sonra şey, e, Allah'ım sana şey, farz olmayan bir farz olsun, tamam mı? Yani bunları kılması caiz olmaz. Ama boş durması da caiz olmaz. Yani sünneti kılmıyorsa ne yapacak? Tam sünneti kılmayacak. Diyelim ki biz öğlen namazı kılıyoruz. Son sünnete kalktık. Şafii oturuyor şimdi. Niye oturuyorum? Ben Şafii'yim. Ya tamam sünneti kılmayacaksın ama ne kılacaksın? Kalkacaksın, kaza kılacaksın. Durmayacaksın, boş durmayacaksın, kaza kılacaksın. Şafii mezhebinde kazası olan kişinin nafile namaz kılması her ne kadar sahih olsa da sahihdir, namaz kılsa namaz geçerlidir ama haramdır. Bunun için kazası olan Şafii kardeşlerimizin nafile yerine kaza namazlarını kılmaları gerekmektedir. Üzerinde kaza namazı olduğu gerekçe yaparak, üzerinde kaza namazı olduğunu gerekçe yaparak nafile kılmayıp o vakti kaza namazı ile geçirmemek de şeytanın kişi üzerindeki hilelerinden biridir. Zira Şafii mezhebinde üzerinde kaza namazı olan kişinin nafile namazı meşgul olması caiz olmadığı gibi fuzuli diğer işlerle de meşgul olması caiz değildir. Bu vakitlerinde de kaza namazı ile geçirmesi gerekir. Onda da kaza namazı kılacak. Şafii fakihlerinden İbn Hacer'den rahimullah şöyle nakledilmiştir. Namaz borcu olan kişi yeme, içme ve bakmakla yükümlü olduğu kişiler yeme, içme ve bakmakla yükümlü olduğu kişilerin nafakasını temin etmek dışında kalan bütün vakitlerini kaza namazı kılmaya ayırmalıdır. Yiyecek, içecek, istirahat edecek, maişetini temin edecek, sonra hep kaza namazı. Bu vakitlerde başka şeylerle meşgul olması caiz olmadığı gibi nafile namazlarla meşgul olması da haramdır. Ancak uyuyakalmak gibi bir özürden dolayı namaza, namazı kazaya kalmışsa bunun kazasında acele etmek vacip değil, menduptur. Çünkü özürle namaz kazaya kaldı. Buna göre Şafii mezhebine mensup olan bir kardeşimiz, kardeşimize ravatip sünnetlerini kıl dendiğinde kaza borcum var deyip boş durması caiz olmaz. O ne yapacak? O da tam sünneti kılmayacak ama kaza namazı kılacak. Ama Hanefi arkadaşlar hakkında rivayet olan nafileleri kılacaklar.